Audio Jungle.
Bir adam tatilden dönecekti. Valizini hazırladı. Uçağa binmeden önce havaalanındaki doktora görünmek istedi. Ama bir anda çantasını bile almadan ayakkabısız bir şekilde ormana doğru koşmaya başladı. Ve o andan itibaren Lars Mittank bir daha asla görünmedi. Lars Joachim Mittank, Almanya'nın kuzeyindeki Itzehoe kentinde yaşıyordu. 28 yaşındaydı. Mühendislik eğitimi almış, sessiz ve kendi halinde bir gençti. Temmuz 2014'te arkadaşlarıyla birlikte Bulgaristan'ın Karadeniz kıyısındaki Varna şehrine tatil için gitti. Her şey normaldi ta ki o geceye kadar. Lars bir gece çıktıkları eğlence sonrası bir grup Alman futbol taraftarıyla tartıştı. Kavga çıktı. Lars'ın kulağına darbe aldığı iddia edildi. Ertesi gün doktora gitti ve kulak zarı yırtılmış teşhisi kondu. Doktor uçağa binmesinin tehlikeli olduğunu söyledi. Bir antibiyotik yazıldı. Siprofloksasin. Yani nadiren psikolojik yan etkileri yaratabilir yazıyordu. Arkadaşlar Almanya'ya dönmüştü fakat Lars Bulgaristan'da yalnız kaldı. Lars otelde kaldığı süre boyunca ailesine endişeli mesajlar attı. Beni takip ediyorlar dedi. Annesinden cep telefonundaki sim kartı çıkarmasını bile istedi. Kamera kayıtlarında otelden çıkıp sokaklarda tek başına dolaştığı görüldü. Hatta bir gece otele hiç dönmedi. 1 Temmuz 2014'te Lars Almanya'ya dönmek üzere Varna Havalimanı'na gitti. Bir doktora danıştıktan sonra aniden paniklemiş gibi çantasını bırakıp koşarak terminalden dışarı fırladı. Havalimanı güvenlik kameraları onu çitleri aşıp ormana doğru kaçarken görüntüledi. O günden beri kimse onu bir daha görmedi. Lars'ın kaybolmasıyla ilgili çeşitli teoriler ortaya atıldı. Organ mafyasına mı karıştı? Paranoid bir psikolojik kriz mi yaşadı? Madde etkisinde miydi? Ancak ortada kesinleşmiş hiçbir şey yoktu. Onlarca ihbar, sosyal medya kampanyaları, hatta benzer görünen kişilerin videoları. Ancak 2025 itibariyle Lars Mittank'tan hala haber yok. O ormana ne oldu? Gerçekten birileri onu takip mi ediyordu? Yoksa her şey kendi zihninin ürünü müydü? Bu video sadece bir kayıp hikayesini değil, aynı zamanda bir insanın psikolojisinin ne kadar hassas olabileceğini gösteriyor.
Lars Mittank vakası hala cevap bekleyen bir sır olarak dosyalarda duruyor. Sizce Lars'a ne oldu? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.